Whalebone Alley yani Balina Kemiği Sokağı. Bu ürkütücü ama etkileyici yer, Rusya'nın uzak doğusunda, Sibirya'nın Bering Denizi kıyısındaki Y T T Y Gran Adası'nda bulunur. Soğuk rüzgarların hiç durmadığı, ayak basan insan sayısının parmakla sayıldığı bir coğrafya. Burada, sahil boyunca uzanan sıra dışı bir manzara var, dev balina kafatasları, kaburgaları ve çeneleri, sanki biri onları bilinçli şekilde dizmiş gibi. Bu kemikler bazen toprağa dikilmiş, bazen yere yatırılmış. Aralarındaki mesafe ve düzen adeta bir tören yolu izlenimi verir. Bu yüzden buraya Whalebone Alley denmiş. Tahminlere göre bu sıradışı yer, altı yüz ila yedi yüz yıl öncesine, yani Yupik halkına kadar uzanıyor. Yupikler, o dönem bu adayı kutsal bir alan olarak kullanıyordu. Büyük ihtimalle bu kemikler, hem bir tören alanı, hem de balina avcılığı sonrası yapılan kutlamaların ve ibadetlerin parçasıydı. Bölgedeki kalıntılara bakıldığında, buranın sadece dini değil, aynı zamanda toplumsal bir merkez olduğu da düşünülüyor. Belki de burada halk bir araya geliyor, kurbanlar sunuluyor, doğaya teşekkür ediliyordu. Ama en çarpıcısı şu, bütün bu kemikler, doğanın en büyük canlılarından kalan izler. Ve onlar bugün, rüzgarla uğuldayan bu ıssız sahilde, geçmişin sessiz tanıkları gibi duruyor. Whalebone Alley, insanoğlunun doğayla olan ilişkisini hem büyüleyici hem de hüzünlü bir şekilde gösteriyor.